Ben bilmem, ağam bilir. Eskilerden böyle bir cümle vardı. Şimdi bu cümlenin yerini siz bilmezsiniz, bir bildiği var olarak güncellendi. Ağalık zamanlarında ağa ne derse o olurdu. Ağanın kapısında çalışanlar ağanın kapı kulu eriydi. Ağa ne derse o olduğu için ona bir soru yöneltildiği zaman ben bilmem, ağam bilir derdi. Şimdilerde bu siz bilmezsiniz, bir bildiği var olarak söylenir oldu. Soruyoruz, e, nedir o bildiği? Sen biliyor musun o bildiğini? Ben bilmiyorum ama mutlaka bir bildiği var. Öyle bir şey olur mu diyorum yani. Onun bildiğini senin de bilmen lazım. Bizim de bilmemiz lazım. Bileceğiz ki ona göre olumluysa alkışlayacağız. Olumsuzsa olumsuz olduğunu söyleyeceğiz. Yoksa derler de işte kuru kuruya kadasını alırım. Böyle bir şey olmaz. Yani ne ağam bilir denene taraftarız ne de bir bildiği var denen cümleye taraftarız. Bizim bildiğimiz Türk milletinden hiçbir şeyin saklanmamasıdır.